Merhaba.
Merhaba.
Ee, isminizi alayım ben.
Remzi.
Remzi.
Ta, evet.
Remzi.
Taşkın.
Remzi Taşkın. Karadenizli galiba.
Evet, Trabzonluyum.
Sesten belli. Şimdi Remzi Bey, burada bir yarışmamız var bizim. Bu gölde.
Evet. Evet.
Ee, siz söyleyin. Yarışmamız şu. Şimdi burada balık tutan arkadaşlar var.
Evet.
Birçok kişi balık tutuyor orada.
Evet, tutuyorlar ya.
Ama orada bizden biri var. Ben sana göstereceğim.
Evet.
Ee, o da bizden bir oyuncu.
Evet.
Balık tutuyor orada. Ee, size bir süre vereceğim. Toplam üç dakika beş dakika. En fazla beş dakika.
Evet.
beş dakika içinde onun kovasındaki balıkları, yani kovayı alıp bize getirebilirseniz o direnecek size ama.
Evet. Evet.
O tabii vermemeye çalışacak. Olmaz kardeşim falan diyecek. Yani itip kalkma olayı da olabilir orada. Ama belki o dümen yapıyor.
Anladım.
Oyun yapıyor yani.
Anladım.
O bizden oyuncu.
Anladım. Oradaki arkadaş sizden.
Ha, o da bizden ama sen onun elinden kovayı alamayı başarabilirsen bir şekilde
Bizden on bin dolar para kazanacaksın.
var mısın yok musun?
Varım.
Var mısın?
Varım.
Şimdi Remzi abi oraya göndereceğiz o zaman. Ee, bizim oyuncumuzdan bakalım e, kovayı alabilecek mi? Olmaz siz geçin, ben size hazırlayayım orada.
Mustafa Karadeniz bir taşta iki kuş vurdu.
Tabii ki konu böyle değil. Şu an bir taşta iki kuş vuracağız. Yani orada balık tutan kişi bizden değil. Tekrar edeyim. Orada balık tutan kişi bizden falan değil. Oyuncu falan değil yani. Yani hem o hem de bu Remzi Bey şakalamış olacak.
Az sonra.
Bir şöyle bak, beş bin dolar sen beş bin dolar ben para kazanacağım.
Lan ne beş bin doları ya, bırak sen git.
Abicim sen.
Sen bela mısın ya?
Abi rica etme ya. Ver, ya ver parayı. Ver parayı ya.
Allah Allah.
Abicim sen bana söylemedin mi ki balıkları git oradan al gel on bin dolar para vereceğim.
Abi ne balığı ne on bin doları?
La on tane balığa kim on bin dolar veriyor ya?
Kim on bin dolar verir abi?
Sen kafayı mı yedin?
Abicim bak bu adam bana dedi ki.
Tamam tamam on bin dolar. Biz yüz on iki arayalım abi, bu adam durmayı değil.
Abicim, abicim sen şimdi bak.
Gerçekten iyi değil.
Selamünaleyküm. Abi, kolay gelsin.
Aleyküm. Eyvallah sağ olun sen.
Ne diyorsun, balık mı taysın?
He ne yapayım abi?
İyi, bayağı balık tutmuşsun ya. Ne zamandan beri buradasın?
beş on tane bir iki saatten beri uğraşıyorum işte.
İyi iyi iyi. Bu balıkları bana verir misin bu akşam?
O, bal o balıkları da he.
He? Bunları ver bana da. Ben bunları burada satıp geleyim hemen.
Ya on tane balık yani iki saattir uğraşıyorum, geldim balıkları bana ver.
Abicim hemen bunları satıp satıp geleceğim sana şimdi, tamam mı?
Ya ne satması?
Sa satıp geleceğim şimdi bunları burada.
Ya
Gel hemşerim bunları satıp getireceğim.
Neyi satacağım? Nereye satacağım?
Bak şimdi abicim bak şimdi dur dinle bak. Bunları şimdi orada satacağım.
He.
on bin dolar vereceğim. Beş, beş bini sana, beşini sana vereceğim.
Lan ne var? Kime satacağım bunu?
Abi orada bak arkadaş var orada, orada satıp geleceğim onları hemen.
Ya ne satması?
Abicim bak dinle, sen bizden değil misin?
Ne bizden ya?
Abicim sen bizden değil misin? Ortak çalışmay mıyız?
Ne ortağı ya?
Abi on bin dolar alacağım, beşini sana vereceğim, beşini ben getireceğim bari.
Ya ne on bin doları hemşerim? on bin dolar.
Abicim ver bak hemen getirip vereceğim bak.
Ne on bin doları ya?
Ya sen abicim bak sen ver bana onları.
Ya bırak kardeşim ya.
Ya abicim bak sen dinle bak abicim bak hemen onları sat.
on bin dolar alacaksın. Kimden on bin dolar? Ne on bin doları ya?
Bak orada onları on bin dolara satacağım, beşini sana vereceğim, beşini ben kendim kullanacağım.
Heh.
Etme bak Ramazan gibi sen de güzel para alırsın, ben de güzel para alırız yani indiririz.
La oğlum sen kafayı yemişsin Allah'ın.
Abicim bak ne kafası mafası yok ben sana söz diyorum bak orada on bin dolara satıp hemen sana getireceğim bunları. Ya abicim hemen para adam bekliyor bak.
Kafayı yemişsin. Ulan bırak dolar moları.
Abicim bırak sen ver bana. O, ver bana ben hemen satıp getireceğim. Beşi senin beşi benim.
Lan ne?
Bak abicim et bak inan bana bana güven abicim bak.
<laughs> Allah Allah.
Bak bana güven abicim bak.
Lan kime satacağım bunlara kim?
Hemen beş. Ya abicim bak hemen satıp sana getireceğim bunları.
Kim verir bunlara on bin dolar?
Abi ver sen ver bana kardeşim sen bizden bizden değil misin sen ya?
Lan ne? Lan ne bizdeni?
Ya ne demek bizden değilsin? Sen bizden beraber çalışmayın.
Oğlum ya. Allah Allah.
Abicim bak sen ver bana hemen satıp gelin.
Lan bırak.
Abicim ya bırak da ver sen bana bunları ya.
Allah Allah.
Abi etme bak sen bana versene bunları abi.
Ya bu, ulan iki saat uğraşmışım şunlara.
Abi bak sen bana bak. Abi etme sen ver bana bunları. Hemen satıp parayı getireceğim ben sana şimdi bak.
Ya ilah. Lan ne parası oğlum sen?
Abicim abi, abicim yapma bak.
Ulan git ya sen.
Bak adam gidiyor abicim bak hemen sat.
Ya git Allah Allah.
E, a, abicim bak hemen sana getireceğim para bak. beş bin dolar sana alırsın beş bin dolar ben abicim hemen.
Ya ne beş bin doları?
Adam bekliyor hemen oradan abicim bak.
Ya ne anlatıyorsun ne beş bin doları?
Abi sen bizden değil misin? Ortak değil miyiz biz?
Ya ne sizden kim?
Abicim ne demek sen bizden değil misin?
Ya ne ortağım ortağı?
Abi adam bekliyor beni sen hemen ver bana hemen bak paranı getireceğim abi bak ne oldu bak.
Sen ne anlatıyorsun? Ne diyorsun sen ya?
Burada bir kilo balık var. Bir kilo bak beş bin dolar sen beş bin dolar ben para kazanacağım.
Lan ne beş bin doları ya? Bırak sen git, git beş bin dolar mı alacaksın?
Abicim sen. Abicim ver be.
On bin dolar.
Abicim bak versen bana bunları hemen getir.
Allah Allah.
Allah Allah abicim bak biz ortak değil miyiz?
Allah Allah.
Hemen alıp gelelim.
Hangi adam bekliyor? Hangi adam?
Abi bak o arka tarafta arkadaş bizi bekliyor. Hemen on bin dolar alıp geleceğim. Beşi senin beşi benim yapma da.
On bin dolar alıp geleceğim.
Evet abicim hemen alıp geleceğim abi etme ya. Versen bana bunu. Hemen, bak abicim bırak bir şey olmaz.
Allah Allah. Ulan
Bir kilo balık bak ben sana az sonra gelir kilo balık alır veririm.
ya para mara işini bırak.
Abicim sen ver bak on bin dolar az para değil.
Ulan bu
Balıkları vermek istemeyen şakazede çileden çıktı.
Hemen bak abicim bak.
bırak abi balıkları lan.
Abicim ne bırakmaz hemen parayı al.
Lan bırak şu balıkları ya.
Abicim yapma bak etme.
Bırak beş bin dolarını ya.
Parayı alıp abicim etme bak hemen parayı alıp geleceğim ya.
Beş bin dolar verecek, on bin dolar verecek ya.
Ya abi etme parayı alıp.
Ya bırak al.
Ya yapma eyleme abicim parayı alalım.
Ya koy şuraya.
Bak abicim parayı alıp geleceğiz gele tutarsın bak Volkan burada.
Allah'ım sen büyüksün ya.
Etme bak.
Allah Allah.
Abi etme bak hemen alıp gelelim da.
Ya.
Hemen parayı alıp geleyim.
Ya hemşerim Allah aşkına git bak.
Bak abicim bak yapma etme eyleme ver parayı etme eyleme.
Allah aşkına. Ya.
Abi etme eyleme parayı ver.
Ya bak bırak.
Bak parayı ver, ver abicim bak parayı alıp kalırsın.
Bırak benim balıklarımı.
Bak abicim bak parayı bak. Parayı ver abi.
Ya git işine arkadaş. Sen bela mısın ya?
Abi bir daha etme ya. Ver, ya, ver parayı. Ver parayı ya.
Allah Allah.
Ver abi hemen parayı alıp gelelim abicim.
Allah Allah. Dolar alacakmış bilmem ne alacakmış.
Abicim bak hemen oradan alıp gelip parayı vereceğim sana bak.
Ya bırak ya.
Bir on bin dolardan beşi senin beşi benim kardeşim.
Ya ne doları ne doları.
Etme bak sen bizden değil misin?
Ya ne bizden değil misin?
Ortak çalışmay mıyız?
Ne bizden değil misin?
Abicim ortak çalışmay mıyız?
Benim, benim seninle ne işim olur arkadaş ya?
Ne demek abicim sen ver parayı ben sen ne?
Ben seni tanımam etmem ya.
Abicim.
Beşim.
Tuttuğumuz on tane balık başımıza iş aldık vallahi ya.
Ya, abicim ver bize abi.
Ulan.
Ya ver abicim yapma da ne olur bak.
La git hemşerim.
Parayı alıp gelelim abicim bak. Abicim bak.
La bırak da.
Abi yapma eyleme ver de parayı alıp gelelim yapma bak.
Allah Allah. La ilahe illallah.
Ya burada hayırdır ya?
Lan ne işe kaldık
Ha nedir
Ne oldu abi?
arkadaş ya?
abicim bak bunlar ben şimdi.
Allah Allah.
Hayırdır abi ya? Bak, demedim balıkları alacağım.
Gelmiş balıklar alacak.
Dur, niye kavga, niye, niye kavga ediyorsun?
on bin dolara satacak, bir şeyler yiyecek.
Abicim bak satacağız zaman bu adam burada işte ha bak.
on bin dolara satacak, bir boklar yiyecek.
Parayı verecek size aynı adam beraber değil miyiz biz?
Deli midir nedir bu?
Siz niye kavga ediyorsunuz? Adam
Tanıyor musun bu adamı sen?
Ha?
baktım, baktım size ben siz kavga ediyorsunuz. Niye kavga ediyorsunuz?
Abi sen şimdi sen, sen beni yollamadın mı?
Bir saniye sakin ol abi, bir saniye.
Abi sen yollamadın beni parayı aldığını.
Bir saniye bir sakin olur musunuz abi? Siz niye kavga ediyorsunuz? Orada aile var, maile var, bayanlar var.
Abicim sen bana söylemedin mi ki git balıkları al gel sana on bin dolar vereceğim.
Hangi balıkları?
E, bu balıkları arkadaşların balık tutay. Bu arkadaş demedin balık tutay balıkları al da gel. Para vereceğim.
Sen benim başımı belaya mı sokacaksın?
Kim?
Sen benim başım belaya mı koyacaksın o zaman? Kim sen? Sen dedin kim diyecek? Ne demek ya?
Ne diyor abi? Kim bu?
Ben ne bileyim, ben tanımıyorum etmiyorum ya.
Abi sen ne demek tanımaysın ya? Ne demek tanımayı ya?
Ben tan
Bu beni gönderdi işte. Bu adam beni gönderdi dedi ki.
ben tanımam etmem ben. Benim ne işim olur bu? Bu adam ben tanımam kardeş.
Abi bak bu adam bana söyledi ki o adam benim adamım dedi, arkadaşım dedi.
Sen mi saldın başımıza bunu ya?
Ha abicim sen
La ilahe illallah ya.
Yok abi.
söylemedin mi?
Neyi ben, ben söylemedim?
Abi demedim mi on vereceğim sana on bin dolar paracı dolar al da gel.
Kim? Nerede ben söyledim?
Arka.
Ben, ben sizden kime karşı?
Abi o arkadaş söylemedin mi?
Bu adam iyi değil ya.
Seninle biz konuşmadık mı arkada?
Ya iyi değil yani, bu adam normal
Yo.
Bu adam
değil ya.
Bu adam normal bir adam değil bu ya.
demedim benim arkadaşımdı balıkları al da gel.
Bu normale benzemiyor bu adam.
Abicim sen bana söylemedin mi ki balıkları git oradan al gel on bin dolar para vereceğim.
Abi ne balığı ne on bin doları.
La on tane balığa kim on bin dolar veriyor ya?
Kim on bin dolar veriyor abi?
Sen kafayı mı yedin?
Abicim bak bu adam bana dedi ki yarışma dedi bu, bu yarışma olarak dedi.
Kim?
Balıkları al gel bana teslim el on bin dolar paranı al dedi.
Kim?
Anladın mı? Ben de sen bana zorluk çıkarmasın diye ben sana beş bin dolar teklif ettim.
Bu adam iyi değil abi.
He.
beş bin dolar sen beş bin dolar ben dedim bu Ramazan günü.
E ha o zaman adam burada on bin dolar verecekti sana.
E tamam verecek parayı.
Al. Ha vereyim balıkları sana da al ondan on bin dolar.
Verecek parayı ne demek vermeyecek olur mu ya?
Al.
Parayı bu beni gönderdi.
Hani al su alsın bakalım.
He.
Sen tamam ver bana ver. Sen sen tamam on bin dolar.
Evet on bin dolar.
Biz yüz on iki arayalım abi, bu adam durumu iyi değil.
Adam gerçekten iyi değil.
Bizim. Abicim sen şimdi bak bu adam beni.
Sen, sen evin nerede? Sen yolunu mu kaybettin?
Hayır nereye ben akşamı doğru iftar saatini beklerim ben burada. Bak ben burada bir daha adamla beni sıkıntıya sokaydın.
Sen, tamam sen iyisin. Sen bir yerden kaçmadın değil mi abi?
Ne, ne kaçacağım abicim adama sen bana orada yoldan geçiydim.
Kim?
Dedin siz, siz dediniz abi siz.
Ben. Ben. Sen annen baban var mı? Sen nerede oturuyorsun?
Ne demek?
Sen nerede oturuyorsun?
Ben annem babam var İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da ikamet ediyorum ben.
Sen normalsin değil mi sen?
Ben normalim abicim niye normal olmayayım ki? Ben de sen normal misin? Sen beni göndermedin mi ki? O benim arkadaşımdır. Git o balıkları al gel.
Yazık.
Ya iyi de hemşerim yani.
Bak hemşerim bak sen şimdi bak.
Sen nasıl inandın buna ki?
Vallahi yazık ya.
Ya inanmak ne demek ne demek?
Ben yok öyle bir şey abi.
on tane balığa on bin dolar para
Yok öyle bir şey. Yok.
Bak hayır hayır bak şimdi bak.
verecek yani.
Yok öyle bir şey yok.
Bana dedi ki bu yarışma var dedi.
Hala bu diyor ya.
Anladın mı? Yarışma var balıkları ondan al gel. on bin dolar paranı al dedi. Ben de dedim sen bana zorluk çıkarmayasın diye beş bin dolar sana beş bin dolar bak dedim. Kırışalım. Sen beni bu adamla vurduysan bizim sonumuzun ne olacağını sen biliyor musun?
Ne vurdum Asam, ne vurdum?
Ha? Ne demek abi adamı sabahtan beri bana saldırmış.
Kim?
Sen, sen evet sen yolan dedim benim arkadaşımdır demedin mi?
Kim?
Sen dedin işte.
Demedim mi? Sen de yaptığın terbiyesizlik o zaman.
La ilahe illallah. Bir saniye sakin ol.
Sen evet sen şimdi bu hayır.
Sen beni biriyle karıştırıyor olmuyorsun abi.
Abi karıştırmıyorum. Ben seni tanıyorum. Bak burada bu yazım var. Ben senin saçını sakalını ben seni çok iyi tanıyorum. Orada beni çevirdin. Dedin ki benim arkadaşım balık tutay. Git balıkları al gel on bin dolar vereceğim. Demedin mi sen? Sen yaptığın terbiyesizlik o zaman.
Bir saniye sakin ol.
Hayır hayır tanıyor yok. Senin yaptığın terbiyesizlik.
Dediklerine, dediklerine inanıyor musun abi sen?
Ben bilmiyorum ben.
Abicim dedi. Abi sen görmemiş olabilirsin. Orada geçen belki vatandaşlar görmüştür. Dedi benim arkadaşım balık tutayım. Al o balıkları gel. Yarışmadır on bin dolar sana vereceğim, bu inkar ediyor.
Bu saygısız, terbiyesiz adam bizi birbirimize düşürüyor.
Bu saygısız adam, terbiyesiz bir adam bizi vurdurabilir birbirine.
Ver o zaman kardeşim on bin dolar.
Ha? Ben.
Madem on bin dolar vereceğim demişsin.
La abi yok öyle bir şey, yok yok.
Abi hayır hayır öyle deme. Ya sen, senin yaptığın terbiyesizlik.
Yani on tane balığı hangi akılla beraber on milyon verdim ben anlamadım ki.
Sen beni tanıyor musun? Ya ben bu adamla ben bu adamla bir sıkıntı yaşasam ne olacak?
Şimdi sen beş balığa on bin dolar inanıyor musun?
Abi beş önemli değil, bu yarışma yine beni kandırıyorsun.
Ben kandırıyorum.
Evet sen bana orada yolda dedin ki yarışmamız var dedin.
Çok geçmiş olsun ya.
Ya, ya geçmiş olsun sana geçmiş olsun. Ben dedi böyle de şakaları bir daha yapma kimseyle yani. Bu yaşta şakası bilmem.
Tamam bırak.
Bak ha bilmem yani senin yaptığın iş benim adamım değilsin bana.
Ben şaka maka yapmadım. Ben değildim abi o.
Ha, tamam hemşerim tamam tamam.
Ya hemşerim bak şimdi demin seninle vuruyorduk şimdi onunla vurdurma beni birbirine yani ha.
Tamam. Tamam.
Tamam tamam sakin tamam tamam sakin tamam.
Ha ha demin bak orada bak ben sana diyorum ki
Sakin konuşun.
Sakin konuşun
Tamam ben sana
bu adam diyorum sen adamın mıydı bari siz ortaksınız o zaman.
tamam. Tamam sakin konuş.
Siz ortaksınız o zaman.
kim ortak?
Ortaksınız o zaman.
İkimiz mi ortağız?
Öyle ya sahip çıkay sana.
E biz sana sana niye bir şey yapalım?
Ya seninle biz vursak bunu yapacaktın.
O zaman sakin konuşun hemşerim. Burada bir,
Bana sahip çıkmıyor.
Sakin de bak bu adamın yaptığı
Sen çok
burada bir yanlışlık
terbiyesizlik.
agresif davranıyorsun.
olmuş. Burada bir ya anlamadım yani böyle bir şey olur mu ya?
Abi yanlışlık yok. Bu olağan şeyler. Adam dedi bana biz yarışma yaparız dedi.
Peki ben tek kelime tek kelimeyle özetleyeyim. Bak sizin, sizin isminiz neydi?
Benim ismim Rüzgar Ahmet.
Rüzgar abi. Siz Remzi Bey'diniz zaten.
Evet.
Şimdi şöyle nasıl anlatacağım bilmiyorum ama bana kızmayacaksınız. Söz mü? Bana kızmayın ama. Ama bir on dakika öfkeniz geçmeyebilir ama on dakika sonra rahatlayacaksınız. Hatta şu anki halinize güleceğiz. Ama bir yok var.
Ya ne cünlecek bir hal yok. Hayır cünlecek hal yok. Bak burada bak.
Yok var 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 var. Şöyle şöyle bir şey var.
Abi cünlecek bir hal yok. Bak bizi sıkıntıya sokaysın.
Remzi abi biz sana bir kamera şakası yaptık ama aynı zamanda aynı, aynı zamanda isim neydi abi?
Kamera şakası. He.
Rüzgar Ahmet.
Rüzgar Ahmet. O da ne oluyorsa Ahmet abi de bizden değil. Yani biz ikinizi birden ikinizi birden aynı şakalanmış
He. Senin, senin
Allah Allah.
olduk.
yapacağın şaka.
Rica ederim ya.
Ya kusura bakma ya bunu yaptı.
Ya bir şey var diyorum bu adam yani böyle bir şey olmaz yani.
Yani vadisinde aynı biz de öyle değiliz yani. Kusura bakma benim de özür dilerim ben senden.
Allah Allah.
Abi ben size de özür dilerim.
He.
İkinizi birden
Ey,
Tamam ama sen de
hani böyle bir...
eyvallah.
böyle yaparsın adam adamlar kavga edebilir,
Allah
Ama
dövüşebilir yani bak.
Allah.
hayır biz oradan
Ulan ne?
Ha kolajla ben ne bileyim bak ben bu adamı neredeyse yarışma diye sen adamı bilirim ben bunu.
kolluyoruz size. Yok yok benim adamım değil.
Ben bunu sen adam.
Biz sizden, ben özellikle sizden çok özür dilerim.
Rica ederim, rica ederim.
Siz çünkü hiçbir şeyden habersiz olaya dahil oldunuz.
Anladım, anladım.
Siz ama sonuçta bir şey söyleyeyim. Birkaç sene geçsin, bir on sene geçsin. Bu, bu videoyu izlerken oturup güleceksiniz ya halinize. Ey gidi yıllar önceki bak başımıza ne gelmiş diyeceksiniz.
Doğru. Doğru.
Bir de öyle bir
Aynen öyle, aynen.
Tanıştık dayımla o arada.
He.
İyi görüşürüz Allah'a
Ha dayı tanıştık.
<laughs> Bayağı kaynaştınız siz.
Ha dayıyla tanıştık.
Bu arada şurada arabanın içinde de kameramız var. Orayı bir sallar mısınız? Şu araba, şu araba.
Ben bu firmanın reklamını yapmak istiyorum. Niye biliyor musunuz? Bu firmanın reklamı tam benlik abi. Çünkü şaka gibi ama e, tuhaf tarafı gerçek. Niye bu vaziyetteyim? Şimdi ben bu arabanın reklamını yapmıyorum. Şu an alttan görmüş olduğunuz e, firmanın reklamını yapıyorum. Bu firma ne yapıyor biliyor musunuz? Atıyorum elinizde bir eşyanız var. E, bagaja koyacaksın abicim. Nasıl açacaksın bagajı? Abi ayağını şöyle yapman yeterli oluyor. Bagaj açılıyor. Yani bu firma bunu size sağlayabiliyor. Koyuyorum bagajımı. Buraya basıp da yine kapatabilirim ama yine ayağımdan şöyle rahat bir geniş geniş ayağımı iterek bagajımı koyabiliyorum. Yani ben bunun reklamını yapmayayım da neyin reklamını yapayım? Yani bu firma aracınıza bu özellikleri uygulayabiliyor. Daha bitmedi, yolun başındayız. Bakın şimdi, gel abi sen. Geldim. Yine hiçbir şeyle anahtarla diyaloğum yok. Anahtar cebimde sadece. Ee, elimi şöyle sokarak şuraya arabamı açabiliyorum. Ya bayağı havalı yani. Bizim programa on basar abi. Her yerden hava çıkıyor. Bitmedi. Oturuyorum mesela. Oturdum. Mesela A V M girişlerinde A V M'ye gittiğimiz zaman ne oluyor? Güvenlik geliyor. Bagajını açıyor. Bazen güm diye vuruyor. Değil mi? Hepsi için geçerli değil ama. Ama şimdi birçok araçta şu özellik vardır. Buraya bastığınız zaman bagaj açılır. Ama kapanmaz. Şimdi bu firma onu da yapıyor. Basıyorsun tekrar. Arkadan bagajın kapanıyor abi. Bitmedi. Arabanızı şöyle bırakmanız kafi. Vakum çekip arabayı kendini kapatabiliyor. Bitmedi. En güzel nokta şu. Buraya bayıldım işte. Anahtar cebimde abi. Hiç kullanmıyorum. Diyorum ya ben bunun reklamını yapayım da neyin reklamını yapayım? Bak şimdi parmağımı şuraya değdirmem yeterli. Şimdi araba komple kendini kapatacak. Camlar, sunrooflar ve tamamen kilitlenecek. Bu kadar havalı oluyorsunuz. Şimdi bu sisteme sahip olmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Hemen burada yazan numarayı arayın. Arabanıza bunları bu firma yüklesin, rahat edin. Havası da bambaşka. Şimdi bu anlattıklarım biraz ben de ilk defa gördüğüm için birçok özelliğini bana biraz şaka gibi geldi ama bu sefer şaka yapmıyorum. Şaka değil, hakikaten gerçek diyorum. Aracınıza bunları yaptırmak istiyorsanız bu firmayla muhakkak ki ama muhakkak ki irtibat kurun abi. Benden bu kadar.